Derdim anlatmaya yetmiyor lisan. Esaret altında binlerce insan. Bak bülbüller sustu, güller perişan. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Yürekler yanıyor, gönül perişan. Gözyaşı sel oldu, yanıyor vatan. Vicdanlar körelmiş, zulüm var her an. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Mazlumlar, masumlar vefa beklerken, anneler, babalar feryat ederken, bebekler zindanda mahzun bakarken, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Bebekler zindanda mahzun bakarken, bayramsa bayramınız mübarek olsun. Gurbete gelmişiz vatandan ırak, unutulmuş İslam, haneler harap. Bize gerçek bayram nasip et ya Rab. Bayramsa bayramınız mübarek olsun. Bayramsa bayramınız mübarek olsun.